Yaktın bizi B M W. Ne demek istediğimi anlamak için yeni beşin tanıtım videosunu başa tutturanlara koyuyorum. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Yeni B M W i beşi ve i yediyi kullandıktan sonra yeni E'yi yakından görmek beni gerçekten heyecanlandırdı. Şu yıldızı görüyor musunuz? Ne demek istiyor arkadaki adama? Bir yıldız gibi kayarım hayatından, yapacağın tek şey dilek tutmak olur. Yeni B M W üç ve beşlere güvenlik nedeniyle vakum koymamışlar. Ne yani? Şimdi Mercedes güvenlikli bir araba değil mi? Bak kardeşim, vakumu arabalarına standart olarak koymuş. Öyle bir far tasarımı yapmışlar ki fara kaş yapmışlar, o da yetmemiş bıyık yapmışlar. Arabanın önü radarlarla dolu, kameralarda cabası. Şu kapı kolu tasarımına bakar mısınız? Bütün koltuk hareketlerini, ısıtmasını ve hafızasını kapı kollarına koymuş. Mercedes'in genel karakteri. Yine Burmester'dan vazgeçmemiş, Burmester müzik sistemini kullanmış. İçerideki ambiyansa bir bakar mısınız? Çin mallarına hiç benzeyen bir tarafı yok. B M W çok geride kaldın. Biz bir B M W'ci olarak bizim bütün hayallerimizi yıkıyorsun. B M W'de Corvette diye bir sistem var. Şöyle bir led ekran, başka bir şey yok. Şuraya bir kamera koymuşlar. Bu kamera yapay zeka ile çalışıyor. Siz kafanızı çevirdiğiniz zaman ekranın ışıklarını açıp kapatıyor. Mükemmel bir sistem yapmışlar. Otonom sürüşü, adaptif cruise kontrolü ve benim en çok hoşuma giden yanlarından bir tanesi de şu panoramik cam tavan. B M W'lerde maalesef açılmıyordu ama Mercedesler açılır cam tavan yapmışlar. B M W arka kapılarında ambiyans aydınlatmasını kullanmazken Mercedes malzemeden kaçmamış ve bütün detayları eklemiş. B M W'yi tamamen gömmeyelim. B M W'de Mercedes'te ayrı karakterli olan bir araba. Ben bir B M W hayranı olarak B M W'den en yakın zamanda özellikle iç tasarım olarak yenilikler bekliyorum. Herkese saygılar, Allah'a emanet olun.